Merhaba hayata olumlu bakan dostlarımız. Benim adım Tom ve bugün size bir sorum var. Yakın gelecekte robot evcil hayvanların her evde bulunacağını biliyor muydunuz? Bu makineler robotik davranmalarının dışında normal köpekleri andırıyorlar ve gerçek köpeklerle de gayet iyi anlaşacaklarmış gibi görünüyorlar. Günümüzde hayvanlardan ilham alan robotlar gerçekten var mı diye merak ediyorsanız beni dinlemeye devam edin. İster sevin, ister nefret edin, hamam böcekleri her zaman var olacaklar. Şu bacaklara ve gövdelerin üstündeki sert kabuğa bakın. Uf! Açıkçası beni bayağı ürkütüyorlar. Ama bu böcekler 400 milyon yıldır varlığını sürdürüyor ve benim tahminime göre hiçbir yere gidecekleri de yok. Ayrıca bu böcekler inanılmaz derecede hızlılar. Yani bir böcek için hamam böcekleri 5 kilometreyi yaklaşık 1 saatte koşabilirler ki bu hız bu boyuttaki bir hayvan için oldukça etkileyici. Sadece bu da değil. Bu böcekleri suya batırdığınızda nefeslerini 40 dakikaya kadar tutabilirler. Küçük bir delik mi var? Bu böcekler yere bastırdıkları gövdeleri ve ışık hızına benzer hızlarıyla her yere sığarlar. Vuuu! İşte böyle. Çevrelerine o kadar güçlü şekilde uyum sağlarlar ki gövdelerine ağırlıklarının 900 katı kadar basınç uygulasanız bile kabuklarında bir çizik izi bile olmaz. Ve bu böceklerden kurtulmak zordur. Kulağa neredeyse yenilmez gibi gelen özellikleri sebebiyle bilim insanlarının hamam böceğine benzer bir robot yapmak istemeleri bu yüzden hiç şaşırtıcı değildir. İşte UC Berkeley'deki araştırmacıların yaptıkları da tam olarak bu oldu. Araştırmacılar İngilizce karşılığı eklem mekanizmalı sıkıştırılabilir robot kelimelerinin baş harflerinden oluşan CRAM adında bir robot yarattılar. CRAM, hamam böceklerinin yaptığı inanılmaz şeyleri yapmak için tasarlanmış avuç içi büyüklüğünde bir robot. Eklemli plastik bir kabuğu olduğundan her yere sığışıp girebiliyor. Bu robotun ana amacı arama ve kurtarma görevleri. Hadi yürü bakalım küçük robot hamam böceği. Minik hayvanlarla devam ediyoruz. NASA'nın solucanlardan ilham aldığı bir çalışması var. Bu böcek besin zincirinin en dibinde olabilir ama robot ikizi hiç öyle değil. İnsanların gidemediği son derece soğuk yerlere giderek özellikle Antarktika ve Erebus Dağı'nı keşfetmeyi amaçlıyor. Brrr, düşününce bile üşüdüm. Ama bu robot tam olarak solucan gibi hareket etmiyor. İki ucunda iki adet vidası var ve her hareket etmek istediğinde kendini duvara vidalıyor. Ama onu özel kılan şey duvara her vidalandığında veri topluyor olması.
NASA, uzay araştırmaları için bu robotun daha da geliştirilebileceğine inanıyor. Sanırım bu durumda o artık bir buz solucanı değil de daha çok bir uzay solucanı ve ayrıca uzaya çıkan ilk solucan olacaktır. Aman uzay başlığınızı unutmayın. Şimdi mağaralara iniyoruz ve yarasaları buluyoruz. Yarasalar şekil değiştirmiş vampirlere benziyorlar. Kayalardan aşağı sarkıp baş aşağı uyuyorlar. Şu muhteşem siyah kanatlarına bakın. Bu hayvanlar gizemli olmalarının yanı sıra bir o kadar da büyüleyici. Şimdi karşınızda bir yarasa bot var. Hayır, bu Batmobile değil, yarasa bot. Yani bu bir robot yarasa. Pek ağır ve büyük değil ama kesinlikle etkileyici. Kanatları normal yarasa kanatlarının esnekliğini taklit ediyor. Bu robotu geliştiren ekip sırf bunun için özel bir silikon zar üretmek zorunda kalmış. Bu robot yarasaların enerjiyi de çok verimli kullanması muhtemelen uzun süre uçabilecekleri anlamına da geliyor. Yani bu robot gerçek yarasaların sürdürülebilir uçuş kabiliyetine sahip. Şimdi okyanuslara yelken açalım. Gördüğünüz bu robot bir balık ve şaşırtıcı şekilde balıkların yanında yaşıyor. Adı SoFi olan bu robot gerçekten de balığa çok benziyor. Bu robotun yarısı silikon ve kauçuktan, yarısı da elektronik aksamdan oluşuyor. 3 boyutlu yazıcı ürünü ön tarafında elektronik aksamı yer alıyor. Onu oluşturan yapının en iyi yanı bir şeye çarpsa da hasar almaması veya denizdeki diğer yaşam formlarına zarar vermemesi. Ancak yine de etrafta dolaşıp diğer balıklarla kafa kafaya çarpışması herhalde iyi bir şey olmazdı. Pekala, şimdi karşınızda ilginç bir şey var. Bu robotu Super Nintendo kumandalarıyla idare ediyorsunuz. Yani benim gibi video oyunlarına ilgili biriyseniz buna bayılacaksınız. Ve nasıl olup da suyun dibine batmadığını merak ediyorsanız bunun nedeni robotun gövdesinde suya batmasını engelleyen bir kontrol ünitesinin bulunması. Bu ünite robotu idare eden kişinin onun nerede suyun üstüne çıkacağına veya nerede suya batacağına karar vermesini sağlıyor. Ve bunların hepsinin ötesinde görüntüsünü tamamlayan şey SoFi'nin önünde bulunan bu balık gözü mercek. Çitalar saatte yaklaşık 100-110 kilometrelik hızlarıyla çok hızlı koşan hayvanlardır. Şunun koşuşuna bakın. Çitalar dünyanın en hızlı hayvanıdır. Bu hayvanı çok hızlı bir arabayla yarıştırsanız sıfırdan 100 kilometreye daha hızlı ulaşabilir. 3, 2, 1, koş! İşte bu. <laughs> Evet, gerçekten hızlıymış. Ancak çitaların yaptığını hiç görmediğimiz bir şey varsa o da ters takla atmaktır. Bu robot işte bunu yapıyor. İşte karşınızda Cheetah 3 isimli robot.
Bu robot söylendiğine göre imha edilemiyor ve ters taklalar atabiliyor. Çoğunlukla bilim insanlarının üstünde çılgınca şeyler test edebilmesi için üretilen bu robot, çitaya benziyor ki ismini de zaten oradan almış. Ama bu robot tam olarak saatte 16 kilometrelik hızıyla o kadar hızlı koşmuyor. Yani <laughs> arabalarla yarışamaz ama bu şey ters takla atabiliyor. Buna göre 1 puan bildiğimiz çitaya ve 1 puan da robot çitaya gidiyor. Sanırım buna göre berabere durumdalar. Sıradaki şey yılanlardan ilham almış. Evet, şu üstü kaygan, tıslayan arkadaşlardan bahsediyorum. Bu robotun ismi Snake Robot ve bunun da amacı arama kurtarma görevleri. Yılan gibi hareket ediyor ve tıpkı bir yılanın yaptığı gibi ağaçlara gövdesini sararak tırmanıyor. Halihazırda bu robot güçlü depremler sonrasında çöken binalarda arama kurtarma görevlerinde kullanılıyor. Küçük olması ve her yöne hareket edebilme kabiliyeti sayesinde dar alanlara mükemmel şekilde sığıyor. Bu robotun önünde iki pörtlek göz yerine bir kamerası bulunuyor. Bu sayede onu idare eden kişi çevresinde neler olduğunu inceleyebiliyor. Eğer örümceklere ilgi duyan biriyseniz ama yine de benim gibi onlardan biraz korkuyorsanız işte bunun çözümü Robactix T8X. Bu daha çok oyuncak gibi bir şey. Bu şeyi kendiniz idare edebiliyor ve canınız ne yapmasını istiyorsa o şekilde programlayabiliyorsunuz. Yani bu şeyi hareket ettirip minik bacaklarıyla dans etmesini sağlayabiliyorsunuz. Tüylü ve tüysüz olmak üzere iki versiyonu var. Tüylü olan biraz tarantulayı andırıyor. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu arada Olumlu Bak kanalımızı her gün ziyaret edip yeni bir şeyler öğrenmeyi sakın ihmal etmeyin. Herkese iyi günler.